سو، أهلا وسهلا فيك ب All Access على MTV. انت مثل ما بيقولوا حديث مواقع التواصل الاجتماعي كله، ليه عندك هالقد تأثير؟
Hoş buldum öncelikle. Evet, gerçekten sosyal medyada çok büyük bir fan kitlesi oluştu. Bu kadarını ben de beklemiyordum. Çünkü ekstra bunun için özellikle yaptığım bir şey yok. Yani tamamen kendim oldum. Kendi tarzımda davrandım ve çok fazla fan kitlesi oluştu dediğim gibi. Bir şey yapmadım aslında, çok mutluyum sadece.
خبرينا أكثر عن دورك بإخوتي.
Kardeşlerimde Asiye karakterini canlandırıyorum. Asiye çok küçük yaşta annesini ve babasını kaybediyor. Ondan sonra da abisini. Yani aslında biraz travmalarla dolu bir hayat. Çok büyük acılar çekiyor ve küçük kardeşlerine annelik yapmak zorunda kalıyor. Ama buna rağmen çok güçlü bir karakter, anaç bir karakter. Biraz tabii üzgün bir karakter ama dediğim gibi mutlu olacak şeyler arıyor kendine. Bir genç kız sonuçta.
في شي دور تاني كان عبالك يكون لإلك بالمسلسل، دور حدا تاني؟
Bunu hep soruyorlar ama ben karakterimi gerçekten çok seviyorum. Yani tabii ki diğer karakterler de güzel. Ama Asiye'nin bir ağırlığı var. Diğer karakterlere göre böyle hep kendini bozmayan bir duruşu var. Bu yüzden Asiye'yi seviyorum. Yine Asiye'yi seçerdim.
خبريني عن دوروك، كيف تصفي؟
Onur'u mu Doruk'u mu? Onur çok çalışkan bir çocuk. Gerçekten işine çok bağlı. Hırsları var, hayalleri var. Ve iyi de bir partner. Seviyorum onu.
شو يلي بيميز الثنائي مثل ما بيقولوا ال couple انت ودوروك حتى كل هالعالم وكل المشاهدين بحبوا يحضروا؟
Bence kamera arkasında da anlaşmak çok önemli partnerle. O enerjinin kesinlikle yansıttığını düşünüyorum. Biz Onur'la birbirimizi normal hayatımızda da çok seviyoruz ve iyi anlaşıyoruz. Bu yüzden sahnelerimizde de enerjimiz yansıyor. Yani aramız kötü olsa, mesela aramızın kötü olduğu bir partnerle olsa bu kadar iyi oynayabileceğimizi zannetmiyorum. Çünkü iyi anlaşmamız sahneye de çok yarıyor.
انتوا هلا عم تصوروا season 3، يعني قطع كذا season، كنت متوقعه انه هالقد ينجح المسلسل؟
Tabii ki beklemiştik ama bu beklemekten daha çok istemek de aslında. Çünkü ilk bölümde çok zorlandık, çok çalıştık ve istedik tabii ki böyle bir karşılığı ve geldi de. Dediğim gibi büyük bir fan kitlesi oluştu çok şükür.
انت شخص كثير خجول وبيستحي وما بتحبي تعملي interviews، خبريني بهال interview اللي عملناها، هيك كانت سلسه وبسيطة، حبيتيها؟
Aslında çekingen bir insan değilim. Sadece önceleri röportajlarda biraz geriliyordum. Şimdi daha rahatım. Tabii ki bu röportajda çok tatlıydı, kolaydı. <laughs>
Thank you. أنا بدي أشكرك كثير، بعرف انه عندك هلا بدك تروحي تمثلي، بس بدي إياك تعطي message بس لل fans اللي عم يحضروك بلبنان.
Ta Lübnan'dan bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizi izlemeye, sevmeye devam edin. Çok selamlar. Öpüyorum. <laughs>